Evet, herkese günaydın. Ee, burada saat sabah ee, altı elli yedi. Fabrikadayız. Üçüncü boşaltma İtalya. Son üçüncü boşaltma. Şu anda fabrikadayız. Rampa sıralarını görüyorsunuz, sıralı. Bu rampalardan birine yanaşacağım geri geri. Ama tabii ki haber geldiği zaman, sıram geldiği zaman. Şu anda bekliyorum sabah saatleri. Ee, bu son yükü de boşaltırsam yine İtalya'da buradan yedi kilometre ileride ee, bir dondurma fabrikası, yani Algida'dan dondurma yükleyeceğim. Ve sonra o dondurmaları eksi yirmi beşte ayarlayıp, eksi yirmi beş dereceye ayarlayıp İsviçre'ye ulaştıracağım. İsviçre'ye götüreceğim. İtalya'dan İsviçre'ye. Yolda tekrardan görüşürüz. Evet, yükü boşalttık. Ben kendim boşalttım. Şu rampadaydım. Evet, burası yükü indirdiğimiz depo. Şurası rampa. İleri alıp kapaklarımı örttüm. Ee, şimdi S M R yani irsalilerimi bekliyorum. Kaşe vurup irsalilerimi bana geri verecek. Şu anda bekliyorum. Evet, İtalya'da Algida fabrikasına gireceğiz. Evet, İtalya'dayız. Algida fabrikasına giriş yapacağız. Algida dondurma yükleyeceğiz. Kapının açılmasını bekliyoruz. Rampa numaram kaç bilmiyorum ama içeride bir daha soracağım. Kapı açılıyor. Algida dondurma yükleyeceğim. İsviçre'ye, İtalya'dan İsviçre'ye yükleyeceğim.
Nereden yükleyeceğiz onu da bilmiyorum ama rampa sayısı da söylemedi bana. Rampa kaç? Yani rampa numarası kaç? Evet, Algida fabrikası göründü. Şu karşıdaki, karşıda solda. Ama ben hangi rampada yükleyeceğim onu bilmiyorum.
Yeah, yeah. Oh, it's okay to believe in something. It's alright to live your life for someone. Yeah. Oh, somebody tell me it's okay to believe in something. It's alright to live your life for someone. Yeah. Ba-da-ba-dum. Oh, oh. Stand up for what you believe in. Take pride for who you are. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Stand up for what you believe in. Take pride for who you are. Yeah, yeah.
Evet, evet, evet.
Stand up for what you believe in. Take pride for who you are.
Ee, Katy Perry. Bu arada gizli bir Katy Perry hayranıyım. Çok dinlerim. Yaklaşık beş yıldır Katy Perry dinliyorum sürekli. Çok severim. Şarkıları da müzikleri de çok güzel. Ee, şu anda İtalya'dayız. En sonunda İtalya'dan kurtuluyorum. Hiç sevmiyorum şu İtalya'yı. Gerçekten sevmiyorum.
Ee, üç gündür buradayım. Belki daha fazla. üç gün diyebiliyorum. Ee, dondurma yükledik. Algida dondurma. Ee, yaklaşık beş saat beni beklettiler fabrikada. Ondan sonra yükümüzü aldık. otuz üç palet Algida dondurma. Eksi yirmi beşte çalışıyor şu anda. Termokini ayarladım. Bu arada arkadaşlar benim kullandığım tır termokin. Yani soğuk gıda taşıyan tır demek. Ee, soğuk gıda zinciri taşıyoruz. Yani gıda olarak eksi, artı bütün ürünleri. Şu anda dondurma yüklü. Ee, on üç buçuk ton. on üç buçuk ton dondurma var. otuz üç palet. Eksi yirmi beşi ayarladım. Şu anda çalışıyor termokin. Soğutuyor sürekli. Ee, bin yüz kilometre yolum var. İsviçre'ye gideceğiz tekrardan. Zaten İsviçre'den, e, Fransa'dan geldim. İsviçre'den geçtim buraya gelirken. Şimdi tekrardan, e, İsviçre'ye bu dondurmayı götüreceğiz. Şu anda altı yüz kilometre yolum var mazota. Mazot alacağız. Ondan sonra tekrardan gümrüğe gideceğiz. Gümrük bir, gümrük iki. Yani iki gümrük geçeceğiz. Her gümrükte bir yarım saat kırk dakika oyalanacağız. Evrakları yapacağız. İsviçre gümrüğü. Biliyorsunuz İsviçre bağımsız ülke olduğu için, e, İtalya kapısından girsek de İsviçre'ye gümrük yapıyoruz. Fransa tarafından girsek yine gümrük yapıyoruz. Almanya tarafı var. Yine oradan da gümrük yapıyoruz. Her bir yanında İsviçre'nin kapı var. Gümrük yapıyoruz. Ondan sonra <sighs> işte yolumuz var. bin yüz kilometre. Yani yarın çarşamba, perşembe sabahı teslim edilmek şartıyla Allah nasip ederse varacağız, yani yetişeceğiz. İnşallah. Bugünlük sürüş sürem, e, beş saat var. Yani beş saat bugün araba sürebilirim. beş saat sürdükten sonra dokuz saat dinleneceğim. Hangi park denk gelirse. Ondan sonra dokuz saat dinlendikten sonra tekrar yola devam edeceğim. İşimiz bu. Yani yapılacak bir şey yok. Gezmek, görmek, çalışmak hepsi bir arada yani.
Yeter ki şu İtalya'dan çıkıp gideyim yani gerçekten. İtalya'yı hiç sevmiyorum. Neden? Yolları çok bozuk. Şu anda otobandayım diye yani sıkıntı yok. Normal otoban dışı nasyonel yollar ee, çok dar, bozuk. Yol yapımı hiç yok. Yani Türkiye'nin yollarına kurban olayım yani gerçekten. Ara yolları bile yapılı yani Türkiye'nin ara yolları. Burada yol diye bir şey yok ya. Çukur seçiyorum yani. En ufak çukur hangisiyse oradan bari gireyim diyorum yani. Yollar hep çukur. Nasyonel yollar yani E beşler, ara yollar, mahalle araları çok bozuk. Hiç çalışma yok. Yol kenarları çamur. Pislik, çöp. Çöp toplama alışkanlığı da yok bunların. Bu ülkede herhalde çöpçü yok. Öyle tahmin ediyorum yani. Etraf, yolların kenarları hep çöp ya. Bildiğiniz çöp. Yani ben olsam İtalya'yı Avrupa Birliği'nden çıkarırım yani. Çok ciddiyim. Yani şimdi bu önümde giden binek araba neden hızlanmıyor? Neden hızımı kesiyor? Ben anlamadım ya. Gerçekten. Bu arada belki soracaksınız. Yolda neden ee, tırlar, kamyonlar seni geçiyor? Beni geçiyor çünkü e, bizim firmanın bütün araçları, iki bin tane tırı var. Sıfır D A F. E, seksen üçe kilitli. Firma bütün tırlarını, yani benim çalışmış olduğum firma bütün tırlarını seksen üçe kilitlemiş. Yani seksen üçten daha ileriye gidemiyoruz. Hızımız seksen üç. O yüzden seksen üçü geçemediğim için seksen beş ile doksanla yanımdan geçen bir tır tabii ki beni geçecek doğal olarak. Çünkü benim seksen üçe kilitli. Çok hız yapmayalım diye. Yani kurallara uyalım diye mecburi uyma. Böyle hızı kesmişler yani. doksan üçe seksen üçe kitlemişler bizim bütün tırları. Çalışmış olduğum firma Baltış Trans. Ee, Litvanya'da merkez. Gerçekten çok büyük bir firma ve büyüme, daha da büyümekte olan bir firma. iki bin tane tırı var ve daha da büyüyecek. Ve Avrupa'ya ilk Türkiye'den Türk şoför getiren tek firma. İlk defa.
İlk defa Türkiye'den Avrupa'ya Türk şoför getiren tek firma yani. Öncü firma. Sağ olsun beni, birçok arkadaşımı, birçok Türk vatandaşını tır şoförü olarak burada Avrupa'da iş sahibi yaptı. Yani en azından Avrupa'da çalışıyoruz yani. Maaş ücretlerimiz biraz daha yüksek. Türkiye'ye göre tabii ki yüksek. Artı sadece para değil konu. Para olarak zaten Türkiye'den güzel ama e, işi de rahat, düzenli yani. Takografa uyuyorsun, dokuz saat araba sürüyorsun. Hafta sonu cumartesi pazar genelde dinleniyorsun. Çalışmıyorsun cumartesi pazar hangi ülkede kaldıysan. Ki ben genelde kaldığım ülkelerde arabada oturmuyorum. Markete gidiyorum. Türk dönercilerini buluyorum haritadan. on kilometre ise on kilometre yürüyorum spor amaçlı. Yani her, her hafta sonu benim en az sekiz on kilometre e, yürüme alışkanlığım var Avrupa'da. Hangi ülkede olursam olayım. Her hafta sonu on kilometre yürüyorum. E, neden? Tamam, hafta içi de hareket yapıyoruz fabrikada. İn, çık, bin. Bazen yüklemeleri biz yapıyoruz. Bazen elektrikli transpalette yükleme, boşaltmaları biz yapıyoruz. Hareket yapıyoruz ama genelde yoldayız. Ee, sekiz saat, dokuz saat araba sürüyoruz. Koltukta oturuyoruz. Hareketsiz kalıyoruz çoğu zaman. Hafta sonu bunun acısını çıkarıyorum yani. Ee, çünkü ben kendime dikkat ederim. Pimpirikli, titiz bir insanım. Ee, muhakkak hafta sonu on kilometre yürürüm yani. Mazot alacağım yeri de çekeceğim. Ee, zamanım olursa inşallah. Gerçi gece gece varıyoruz mazota. Nasip olursa. Gece çekemem. Artık gündüz mazota mazot aldığım zaman, petrole denk geldiğim zaman pompayı, mazot alışımı e, çekeceğim videoya. Çünkü Avrupa'da biliyorsunuz Türkiye gibi değil. E, Türkiye'de bütün petrollerde pompa başında elemanlar var. Direkt yanaştığınız gibi mazotu onlar pompaya, mazotu onlar veriyor yani. Pompayı onlar tutup mazotu Türkiye'de çalışan elemanlar veriyor. Ama Avrupa'da kendin alıyorsun mazotu. Fark etmez. İstersen ojeli parmaklı bir bayan ol. Binek araba kullan. En lüks jip kullan. İniyorsun, o mazotu kendin alıyorsun yani.
Burada petrollerde mazotu kendin alıyorsun. Kartlar var. Kredi kartı gibi petrollerin hepsinin. Bunları zamanında alıyorsun. Ee, içinde limit oluyor galiba. Yoksa öyle bir kartın gidip içeride ödüyorsun ama mazotunu kendin alıyorsun. Burada e, dediğim gibi iş adamı da olsan, lüks jip de kullansan e, inip inip mazotu kendin alıyorsun. Pompayı kendin tutuyorsun. Elin mazotlanıyor. Öyle yani. Sabah saat dört uyandık. dokuz saat istirahatımızı ettik. Uyandık. İtalya'dayım bir parkta. dokuz saat istirahattan sonra şu anda hareket ediyoruz parktan. İs-
Yüz metre sonra otoyolu kullanın.
İsviçre'ye doğru istikametimiz, yolumuz var. Yaklaşık sekiz yüz kilometre kadar. İtalya'dayım. Halen mazot alacağım.
Hedefiniz sağınızda.
Mazot almak için geldim. Ama pompayı bulursak tabii. A S yirmi dört mazot pompası nerede olabilir ki? A S yirmi dört mazot pompası. A S yirmi dört mazot pompası muhtemelen şura olabilir diye düşünüyorum. Evet, ta kendisi burası.
Mazot kartlarımızı alalım. Evet, mazot almaya geldim. Şurada A T M'ler var. Kartı girdim, şifreme girdim, kilometre girdim. Şu anda mazot alıyorum. Litre fiyatı yazıyor aşağıda. Hemen ortada litre yazıyor ve kaç para olduğu yazıyor en üstte. Ben üç yüz litrede keseceğim. üç yüz litrede keseceğim.